Gerçekten sizin bu programınız önemli. Çünkü bu programda anlatacağınız bilgiler, yönlendirmeleriniz bizim için, benim için, şahsım için de izleyenler için de çok önemli olacak. AFAD ne iş yapar?
AFAD ne iş yapar? Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, afet ve acil durumlarda koordinasyonu sağlayan, orada görev alacak ve sorumluluk sahibi olan kurum ve kuruluşların, STK'ların, özel sektörün ve bireylerin koordinesini sağlayan ana bir kurumdur, ana bir kuruluştur. AFAD, afet öncesinde Türkiye genelinde olabilecek bir afetin risklerini belirler, risk analizini yapar. Bununla alakalı projeler üretir. Afet anında etkili ve hızlı müdahaleyi sağlamak için koordine çalışmaları yapar. Yine afetlerle alakalı vatandaşları bilgilendirir, eğitim verir. Artı afet sonrasında iyileştirme çalışmalarını gerçekleştirir. Aynı zamanda da uluslararası insani yardımın koordine eder.
Ya AFAD devlet kurumu.
Kesinlikle AFAD bir devlet kurumudur. İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir şekilde çalışırız. İçişlerine bağlı bir kurumdur. AFAD'ımızın 81 ilde taşra teşkilatları vardır. Yapılanması 81 il müdürlüğü vardır. Artı AFAD Başkanlığımızın altında 4 tane genel müdürlüğümüz vardır. Ayrıyeten 20 şehrimizde de, 20 büyük şehrimizde de birlik arama kurtarma birliklerimiz vardır. Arama kurtarma birlikleri personel ve ekipman bakımından il müdürlüklerine göre daha kuvvetlidir. Olası bir afet durumunda sorumlu olduğu bölgelere takviye yaparlar. Afete anında müdahale ederler.
Peki Uğur Bey, sizin paydaşlarınız da var mı?
Tabii ki bizim bütün resmi kurum ve kuruluşlar, sosyal toplum örgütleri, artı özel kuruluşlar, vatandaşlar hepsi bizim paydaşlarımızdır. Bunlardan mesela sivil toplum kuruluşlardan en önemlisi Kızılay'ımız. Bizim paydaşımızdır. Çevre Şehircilik Bakanlığımız bizim paydaşımızdır. Yani il olarak il bazında yerelde bakarsak il müdürlüklerimizin tamamı bizim paydaşlarımızdır.
Tabii bu saydıklarınız devlet kurumları.
Devlet kurumu.
Peki sivilde paydaşınız var mı?
Sivilde de paydaşlarımız var tabii ki. Birçok bildiğimiz gibi derneklerimiz arama kurtarma konusunda kendini geliştiren, bu arama kurtarma, insani yardım olsun bu konularda kendine görev adleden ve bu işi gönüllü yapan birçok STK'mız var. Bu STK'larımız da aynı zamanda bizim paydaş kurumlarımızdır, paydaşlarımızdır. Afet anında beraber çalışırız. Öncesinde de beraber çalışırız. Yine afet sonrasında da birlikte koordineli bir şekilde çalışmalarımızı yürütürüz.